Şimdi dinle bakalım Crane. Aa, el yazısı eskisi gibi değil. Senden özür dilerim Candy. Çünkü bundan böyle sana mektup yazamayacağım. Bu yazdığım son mektup.
Brighton'ların çocuğu olabilmek için Pony'nin evini unutmak zorundayım. Lütfen bana daha fazla soru sorma. Beni anlayacağını umuyorum.
Bu da ne demek? Ne yazık. Neden her şeyi unutmak gerekiyor Elif? Seninle geçirdiğim güzel günleri asla unutamam. Ne zaman gözlerimi kapasam Elif, yüzün hayalimde beliriyor. Elif, ne zaman gözlerim dolsa senin sesini duyar gibi oluyorum. Babalar çok mu cömerttir? Anneler çok mu iyidir? Artık beni unutacak mısın Elif?